kırk milyon euroluk yatırım.
Beşinci otelin açılışını bu cümleyle duyurdu.
E, turizme odaklanıp büyümek istiyoruz.
Şahinler Holding turizm sektöründe büyümeye devam ediyor.
Çünkü hem bunu iyi yapacağımıza e, inanıyoruz, hem de ülkemize daha çok ürün getireceğimizi düşünüyoruz.
Kemal Şahin oteller zincirine Megasaray Side Resort Oteli de kattı.
E, çok güzel bir yer, otel de çok güzel. Gördüğünüz gibi ormanın içindeyiz. Bu bizim Megasaray'a, Belek, Belek'teki otele de çok benziyor.
Adeta mini bir Belek gibi burası, doğanın içinde, göl kenarında.
Manavgat'ın Titreyengöl mevkiinde hizmet verecek Megasaray Side Resort kırk iki bin metrekare alanda kurulu ve üç yüz kırk dokuz oda kapasitesine sahip.
Amacımız tesiste bu yıl yaşayıp görüp eksiklerimiz nedir onu tespit ettikten sonra bölgedeki en iyi oteller arasına e, girmek olacaktır. Şu anki hedefimiz bu.
Bir buçuk ayda hızlı bir renovasyon süreci geçiren tesise on milyon euroluk yatırım daha yapılacak.
Bir on milyon daha yatırım yapacağız.
Megasar'daki kaliteyi, Belek'teki kaliteyi buraya da taşıyıp her yıl üzerine katıp hedeflerimize kısa sürede ulaşacağız.
Megasaray otellerinin toplam yatak kapasitesini üç bin beş yüze taşıyan beş yıldızlı tesis bölgenin hizmet kalitesine büyük katkı sağlayacak.
Bu sürdürülebilir politikalara çok önem veriyoruz. Bütün tesislerimizde G S T C belgemiz var. Yeni uygulamalar devreye sokuyoruz. İşte atık oranımızı azaltmaya çalışıyoruz, plastik. İşte G E S santralimizi devreye alacağız. Bu anlamda bu tesisin de buna uyumlu olduğunu düşünüyoruz. Bununla ilgili de çok yoğun çalışmalar var. Buna da devam edeceğiz.
Spora, özellikle tenis sporuna çok o değer verdik.
Sadece Türkiye'de değil, dünya tenisine çok büyük bir katkı sağladı. Şu anda dünya tenisi Megasaray'ı bir tenis merkezi, Türkiye'yi bir tenis ülkesi biliyorsa Şahinler Holding'in, özellikle Sayın Kemal Şahin'in özverisi.
Tenis başta olmak üzere alternatif turizm yatırımlarıyla öne çıkan Megasaray, bölgede turizmin on iki aya yayılması için faaliyetlerde de bulunacak.
Biz kış aylarında hemen hemen yüzde kırk elli sporcu alıyoruz. O önemli bir şey, kıymetli bir şey.